Ekonomi nasıl abi sence?
Ekonomi bitik. Çöküyor.
Bitik mi?
Bitik abi.
Cumhurbaşkanı Erdoğan da dedi ki
Hepimiz aynı gemide olduğumuza, ülkenin kazancından hep birlikte istifade ettiğimize göre külfetine de beraberce katlanacak, yükü beraberce omuzlayacağız. Fedakarlığı sadece devletten beklemek ne gerçekçidir, ne hakkaniyete sığar, ne de sürdürülebilirlik ilkesine uyar.
dedi bu herhalde üçüncü kez bu, bu talep Cumhurbaşkanı'ndan.
Bozdurun diyor. Üçüncü kez söyleniyor.
Ne düşünüyorsunuz abi?
Pekala şimdi ben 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 de şunu şöyle şöyle söyleyeyim.
Söyle abi, tutuyorum ben.
Bak şimdi. Biz kendisi kadar maaş almadığımız için yüksek miktarda maaş alıyor onlar. Onların ekonomiyle fazla bir alakası olmaz. İşler olmaz. Bizi gibi gariban insanlar her zaman ezilmeye mahkumuz.
O Recep Tayyip Erdoğan'ın kendi düzmeceleri. Kimse kimse için bir şey kazanmadı. Kimse kazanıp Recep Tayyip Erdoğan için yastık altına koymadı.
Sizin var mı yastık altında paranız, altınınız?
Ee, benim hiçbir şeyim olmadı. Bu gidişle de olmayacak. Bak şimdi ben şunu gördüm. AK Partili on tane yardım oluyor. Suriyelilere bir sürü yardımlar yapıyor. Ya bu memleketin, bu vatanın evladı sokaklarda aç, susuz, işsiz geziyor. Adama on tane ekmek lazım. Akşama bir tane ekmek parası bulup evine giremiyor. Hala çıkmış A T V'den şu şöyle. Ya kardeşim, insanın gözüne baka baka niye yalan konuşuyorsun ya? Tamam, hep kötü değilsin. İyi yaptığın bazı şeyler var. E şimdi çok kötü arkadaş. Çok kötü. Yani öyle sarayda oturmakla, oraya toplantıya gitmekle, buraya toplantı. Kardeşim in, halkın içine gir. Halkla haşır neşir ol. Kim rahatsız, kim rahat.
Anladım. Amca bir de aynı zamanda şunu söyledi. Dedi ki ülkenin kazancından hepimiz istifa, kazancımız olduğunda hepimiz istifade ettiğimize göre külfetine de beraber katlanacağız dedi. Milletin bir kazancı var mı? Siz bir kazancınız oldu mu sizin ülkenin kazancından?
Ya şu an, şu an kardeşim bu pa-, bu pahalılıkta hiçbir şey, hiçbir şey alamadık.
Bir pay aldınız mı siz? Her hangi anlamda olursa olsun.
Alamadığımız gibi de hep verdik.
Cumhurbaşkanı dedi ki ülkemizin kazancından bütün hepimiz istifade ettiğimize göre külfetine de beraber katlanacağız dedi. Yastık altını işaret etti. Yastık altının düzenlemesine milleti davet etti. Yani altınları bozdurun diye bir çağrı yaptı yine. Daha önce de olmuştu iki defa. Üçüncü oldu herhalde bu. Ne düşünüyorsun?
Acaba o altın dedikleri yastık altındaki olanlar var mı? Biliyor mu yastık altında olan şeyleri? Vardığını biliyorlar mı? Kendi ceplerindekilerini çıkarsınlar önce. Ondan sonra milletten yastık altını istesinler. Biz maaş emekliyiz. Ne oldu bizim emekli maaşlarımız? Hiçbir şey olmadı.
Hiçbir şey elimize geçmedi. Bize verdiği maaş benzine verdiği zamla eridi gitti. Ben, gü- güya marketlerde indirim var. Neresi indirim var? Gelsin beraber gidelim bakayım marketlere, indirimi görelim. Neresi indirim varmış. Onun için pek inancımız yok yani bunlara.
Amcacığım aynı zamanda dedi ki her şeyi devletten beklemek ne hakkaniyetlidir ne de gerçekçidir dedi.
Doğru, doğru söylüyor, doğru konuşuyor ama biz devletten bir şey beklemiyoruz ki. Biz verdiğimiz vergilerin karşılığını almak istiyoruz devletten. Devletten bir şey beklediğimiz yok yani bizim.
Zaten şunu soruyorum. Şimdi devletten beklenilen para Erdoğan'ın parası mı ya da maddi maddi destek her neyse.
Hayır hayır işte bizim diyorum ya. İşte diyorum ya bizim bizim paramız.
Kimin parası?
Bize verseler zaten bu emekli maaşlarından şikayet etmeyiz biz.
Sunuz.
Adam çıkmış gözlerime bak diyor. Ben senin gözlerine bakıp da ne oldu? Sen gel benim cebime bak bakayım. Ben senin gözlerine sonra bakayım. Önce sen benim cebime bak, sonra ben senin gözüne bakarım. Ben senelerdir, ben altmış yaşına girdim. Emekli maaşım yetmiyor.
Çalışıyor musun amca?
Kiralar, evet Genç Osman'da kunduracıyım ben. Bak avuçlarıma bak, altmış yaşından sonra ben emekli olmuşum. Emekli maaşım, ben rahat yaşayacağım. Şimdi nerede rahat yaşayacağım ben? Ezan okunuyor yani, görüyor. Yani Müslümanız elhamdülillah, Müslümanız ama
Yani bir ülkeyi bu hale getiren bunlar yani. Biz e, bu, bu partiyi de biz getirdik, oy verdik. Bunları kendi ellerimizle seçtik. Fakat artık ülkenin niye gittiğini tahmin etmiyor vatandaş olarak. Ben emekliyim. iki bin yedi yüz on üç lira aylık alıyorum. iki bin yedi yüz on üç lira aylık, aylık, aylığı aldığım gün para elimde, başka yok işte.
Hı hı. Abi size soralım. Ülkenin kazancından istifade ediyor musunuz siz?
Başka yok ya. İşte ülkenin, ülkenin kazancından istifade edenler büyüklerdir, zenginlerdir.
Cumhurbaşkanı öyle söyledi.
Biz ne, biz vatandaş ne, nereden istifade edeceğiz?
Peki bu, bu büyükler külfetine katlanıyor mu? Yoksa vatandaş mı katlanıyor?
Vallahi bütün cezayı, bütün eziyeti vatandaşlar için biz halk çekiyor. Vallahi Cumhurbaşkanı'nın kendisi daha gelmeden, daha meydanlara ilk çıktığı sıralarda sadece bir yüzüğünü gösteriyordu parmağında. Bilmiyorum artık bunu halk artık.
Yok yani her şeyi devletten beklemeyin dedi ya.
Heh.
Bu vatandaşın bekleyeceği ya da beklediği her neyse.
Bak,
Kimin kimden bekliyor vatandaş? Cumhurbaşkanı'nın kendisinden mi bekliyor?
vatandaş yani yok canım, niye beklesin?
Cebinden para çıkarsın, millete mi versin?
Vatandaş da vatandaş çalışıyor, aylığını bekliyor, aylığını alıyor, sıfır sıfır elde var, sıfır borçlu.
Yani bu para kimin parası?
Nereden bekliyor vatandaş? Ne, vatandaş nereden para alacak bilmiyorum ki ben nasıl.
Vatandaşın alacağı?
Yani bir vatandaş nereden para alacak yani?
Vatandaşın alacağı para kimin parası abi? Yok, devletin içindeki para kimin parası?
Nereden? Nerede? Devletin içindeki para senin benim param, vergilerden alınan vatandaş yani böyle bir şey var mı ya?
Vatandaş bunu bekliyor öyle mi? E bu suç mu bunu beklemek?
Vallahi bilmiyorum, ben bir şey diyemeyeceğim.
Tamam abi.
Ülkede doğru konuşmak da suç, biliyor musun?
Korku cumhuriyeti olduk.
Sen az önce?
Kimse konuşmaya da korkuyor, ses etmeye de korkuyor. Herkes korkuyor oğlum, korkuyor. Korkuyor. Kimse ağzını açamıyor. Açamıyor kimse. He?
Ablacığım sana sorumuzu soralım.
Hı, soruyor.
Ee, sorumuz şu. Ee, Cumhurbaşkanı dedi ki ülkenin kazancından hepimiz istifade ettiğimize göre külfetine de beraber katlanacağız dedi.
Hı. Hı, hı.
Her şeyi devletten beklemek hakkaniyetli, ne hakkaniyetlidir ne de gerçekçidir dedi.
Hı, hı.
Ne düşünüyorsun abla?
O kimden bekliyormuş?
O külfeti o kimden bekliyormuş veyahut da katlanacağı şey. O bu duruma getirdi. Bak şu duruma biz geldik. Şimdi herkes birbirinin üstüne atıyor. Yok böyle bir şey. Böyle miydik? Çarşıya bir çıksınlar. Ya sadece bir çıksınlar. Şuraya bir çıksınlar yukarıya. Bu Bursa'nın milletvekili yok mu? Şu Fomara'nın şu yok. Şunu bir çıksın. Bir sene önceki fiyatlara bir baksın. Bir de şimdiki fiyatlara baksın. Peynire baksın, zeytine baksın. Adam alıyor aylığını. Eve gelene kadar aylıktan beş kuruş kalmıyor. Ne yapacak o adam? O sıra hırsızlık arttı, tecavüz arttı, her şey arttı, gasp arttı, her şey arttı. Neden artıyor yavrum? Biz mi yapıyoruz halk olarak? Bunu var ya bizi yönetenler yapıyor, yapıyor. İsteye isteye bu duruma getirdiler.
Peki yönetenler, büyükler, zenginler kendileri külfete katlanıyorlar mı?
Korku, korku cumhuriyeti işte. Ha.
Hiç gördünüz mü?
Hayır canım, hayır, hayır.
Ekonomik zorluklar yaşıyorlar mı?
Hangi hangi birisi yaşadığı hayattan şu kadarcık bir eksiltme yapmış? Hangi birisi şu yazlar geldi geçti denizine gitmemiş? Kış geldi geçti Uludağ bak kaynıyor kaynıyor. Biz bak şurada gözümüzün önünde çıkamıyoruz. Niye? E para, para, her şey para.
Cumhurbaşkanı dedi ki her şeyi devletten beklemeyin. Vatandaşın beklediği para, her şeyi beklediği maddi destek kimin parası? Cumhurbaşkanının kendi parası mı?
Bizim, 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 bizim. Halkın parası o. Halkın parası. Bak şimdi ben sana cezalar öyle bir arttı ki trafik cezaları. Bir araban varsa hasbelkader. Araba cezaları arttı. Şuradan şuraya bir, bir yere gireyim diyorsun. Ah, her şey arttı, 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 arttı. Bu kimden alındı? Vatandaştan. Oradaki para kimin parası? Vatandaşın parası. Onların bir tanesinin cebinden çıkmış mı bir şey? Hiçbir şey çıkmıyor, çıkmıyor. Çıkmıyor oğlum. Yok. Vatandaş veriyor, korkuyor çünkü. Korkuyor, cezayı veriyor. Ha, bak millet korkuyor, kimse konuşmaz, konuşmaz. Korkuyorlar.
Ya korkuyoruz işte.
Neden korkuyorsun abi?
Ya korkuyoruz.
Cumhurbaşkanının açıklamasını soruyoruz, fikrinizi alıyoruz.
Ay. Oho. Zaten biz ondan korkuyoruz.
Neden korkuyorsun abi?
Ya korkuyoruz işte.
Neden korkuyorsun ya?
Ya korkuyoruz.
Yani normal eleştiri fikrini söyleyebilirsin.
Ya biz söylediğim zaman hemen yarın yer altına, ce- cezaevine.
Öyle bir...
Böyle korktukça işte şey, böyle millet korktukça baskı oluşuyor. Kendisi kepçeyle alıyor, millete kaşıkla veriyor. Bu böyle gitmez.
Aynı zamanda
Adalet, adalet yok, iş yok. Yastık altı da bitti zaten, çıkarttık çıkarttık. Hani benim de yok da çıkartanlar da zaten pişman, köpekten kötü pişman.
Şimdi ben açıklamayı dinledim. Herhalde bunu vatandaş için değil de beş çete için söylemiş olabilir. Çünkü kaymağını yiyen hep beraberler. Neden biz bunun ceremesini çekeceğiz? Halkın durumu meydanda. İnsanlar geçinemiyor. elli kuruş ucuz ekmek almak için sırada bekliyor. Biz bu bütçeden eşit dağılım olarak paylaştıysak amenna çekelim. Ama maalesef ki çok küçük bir kısım var. Yüzde birlik. Bunlar kaymağını yiyenler. Yüzde doksan dokuzun hali meydanda.
Peki aynı gemideyiz dedi Cumhurbaşkanı Erdoğan.
Mutlaka aynı gemideyiz. Hepimiz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyız.
Tamam.
Ona amenna. Orada bir şey yok, beis yok ama gelir dağılımına bakalım. Gelir dağılımında çok adaletsizlik var.
Türkiye Avrupa'da birinci şu an.
Ha,
Gelir de adaletsizliğinde.
tamam işte hesaplar ortada. Ama bunu şimdi hiçbir şey yokmuş gibi, her şey güllük gülistanlıkmış gibi insanlara aksettirmenin bir anlamı yok ki. Her şey ortada. Yani bir sorun. Herkese sorun. Herkesin durumu, herkesin hali meydanda.
Peki abi dedi ki her şeyi devletten beklemek ne hakkaniyetlidir ne de gerçekçidir dedi. Vatandaşın devletten beklediği destek, maddi destek kimin maddiyatı, kimin parası?
Ya, ya şimdi şöyle söyleyeyim.
Cumhurbaşkanının kendi parası mı?
Sosyal devlet anlayışı diye bir şey vardır.
Evet.
Sosyal devlet anlayışında barınma, sağlık, eğitim bunlar bir kere ücretsiz olması lazım. Ama gelin görün ki bunlar bir kere ücretsiz değil. Bir de şöyle bir şey var. Biz sadaka istemiyoruz. Biz çalıştığımızın hakkını alalım. Yani devlet bize ekmek için, e, karnımızı doyurmak için sosyal yardım yapmasın. Biz çalışalım, çalıştığımızın karşılığını eğer alabiliyorsak, alım gücümüz artıyorsa bu insanlar için zaten yeterli. Ama şimdi öyle bir duruma geldik ki sosyal devlet anlayışı başka bir yerlere e, çarpıtıldı. Yani devlet destek veriyor. Devlet destek tabii ki verecek. Devlet ne için ayakta? Milleti için ayakta. Devlet nasıl ayakta durur?
Millet.
Milletin vergileriyle ayakta durur. Devletin başka bir geliri kazancı yoktur ki. Tabii ki destek olacak ama iş artık yani karın doyuracak vaziyete geldi. Bu duruma aslında gelmememiz lazımdı ki çalışıyorsak çalıştığımızın karşılığında ayaklarımızın üzerinde durabilmemiz lazımdı. Maalesef bu durumda değiliz. Üç kuruş yapılan desteğe de amenna deyip de Allah razı olsun devletimizden diyoruz. Bu duruma geldik yani.
Yastık altı düzenlemesine davet etti vatandaşı. Her şeyi devletten beklemek ne hakkaniyetlidir ne de gerçekçidir dedi. Ne düşünüyorsunuz öncelikle?
E, doğru söylemiş. Çok doğru. Ben yastık altındakilerini verdim. Hatta bankadakilerini de bozdurdum.
Evet.
Tamam. Hepsini dedikleri gibi yaptım.
Ne oldu abi?
Hiçbir şey olmadı. Şey alacağım işte. Nedir o? Dövize endeksli faiz alıyorum. Altınları da sertifika aldım. Tamam. Allah izin verirse faizleri maizleri aldığım zaman hep beraber Cumhurbaşkanımızdan sumoteli bilmem ne içeceğiz.
İçecek misiniz abi?
İçeceğiz tabii canım.
Hiç içtiniz mi? Niye içmediniz?
Memle memleket, memleket, memle beraber kazandık, beraber yiyeceğiz işte.
Cumhurbaşkanı diyor ki kazandığımızı...
Yok canım, Ankara'da bir yerde otur yeriz.
Nerede yiyeceksiniz abi?
Ne var yani? O kadar zor mu?
Mesela siz hiç ejder meyvesi yediniz mi şimdiye kadar? Cumhurbaşkanı kazandığınızı söylüyor çünkü.
Görmedim, görmedim ki yiyeyim.
Milletin kazandığını söylüyor.
<laughs> Görmedim hiç.
Görmediniz mi hiç? Görmediniz bile.
Görmediğim halde yiyeceğimi umuyorum yani bu şeyle.
Umuyor musunuz?
Verdi.
İnancınız var mı bu konuda abi?
Ya bırakın, dalga mı <laughs> geçiyorsunuz Allah'ınızı seversen.
Bilmiyorum, sen gel dalga geçiyor olabilirsin abi.
<laughs> Şimdi işin esprisi bu, tamam mı?
Ben geçmiyorum. Anladım.
Beraber hani Beraber yemedik bak, beraber harcamadık.
Abi peki şimdi
Kiminden harcadıysa onlarla onlardan gidip istesin.
peki kül, külfetini
Ben niye çekeyim külfetini canım? Yiyenler külfetini çeksin diyorum, tamam mı?
hiç çektiler mi külfetini?
Kimlere verdi?
Kendilerinden eksilttiler mi?
Abi bana, bana bak ben emekli adamım, tamam. Ben emekliyim.
Çalışıyor musunuz hala?
Çalışmıyorum, emekliyim.
Çalışmıyorsun.
E durumum iyi açıkçası.
Sizin iyi, anladım.
Yani o çıkıyorlar ya telefonunu göster göster diyen şeyler var ya, emekliler var ya hani. Onlardan değilim. Çok şükür. Hani emekli olup da hala savunanlara, koruyanlara, destekleyenlere bir şey diyemeyeceğim, tamam mı? Ne halleri varsa görsün derim.
Valla hiçbir şey sorma abi.
Niye abi? Yoksa abi sen de bir telefoncusun.
Allah etmesin.
He?
Allah etmesin.
E gel söyle abi fikrini.
Yok abi.
Cumhurbaşkanı diyor ki kazandığımızdan, ülkenin kazancından hepimiz istifade ettiğine göre külfetine de beraber katlanalım diyor. Vatandaşı yastık altına davet ediyor yine.
Nerede yastık altı?
Var mı?
Bana göstersene abi yastık altını. Göster abi. Abi bir aydır boşuz ha.
Gerçekten de yastık altı hani olsa bile kalmadı artık.
Var mı?
Hani eski düzen yok yani.
Ulan ne yastık altısı? Ne yastık altısı? Yastık altı yok ki. Hadi göster hadi. Alanlar zaten götürdüler.
Olan abi söylesin, vallahi olan söylesin.
Götürmüşler zaten.
Peki abi mesela
Gerçekten hani bak ben daha yeni askerden geldim. Hani geldiğime bin pişmanım. Hani şu an ben yurt dışına çıkmaya çalışacağım. Vize verilmediğini bildiğim için kaçak yollarla çıkacağım. Şimdi bir işe gideceğim, çalışacağım beş bin lira. Ya ben dün askerden geldiğimde ilk, ilk defa markete gittim. Ya bir bebek bezi olmuş yüz liraya. Hani gerçekten de hak, adalet yok artık.
Cumhurbaşkanı aynı gemideyiz diyor.
Aynı gemide değiliz, öyle bir lüks yok.
Kazancından
Hani ne yiyorsa kendisi ve yandaşları yiyor. Kazanın dibini biz sıyırıyoruz her seferinde.
Şu an evine ekmek alamayan insanlar var.
Başa getiren kim? Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan halk. Suriyeliler değil. Bu halk indirmesine bilir, başa getirmesine bilir. Ben yedi aydır oraya gidiyorum, buraya gidiyorum. Telefon ararız, ararız. E ararız.
siz misin abi?
Tabii ararız, tamam, Allah razı olsun. Saygım sonsuz bak. Ben her türlü şeyim yani. Kimseyi eleştirmem. Karşımdaki adam onun yanına bir çomak sokar, yalan söyle der, bilmem ne der.
Zaman direkt içeri atar.
E bu doğru mu?
Ha, beni kötüler karşı taraf.
Abi e, her şey üç, iki, üç ay, dört ay sonra düzelecek. Ben sana söyleyeyim.
Ne alaka ya? Öyle bir şey var mı ya?
Bak, bak göreceksin her şey düzelecek.
Nasıl?
Ben gencecik insanım ya.
üç ay sonra uzaya mı çıkacağız? iki bin yirmi üçte uzaya çıkıyoruz abi.
Biraz zaman tanıyalım ama. Şimdi var ya,
Söyle abi.
Köpek gibi çalışıyoruz bir yerde de yere.
Tanıdık ne oldu bugüne kadar?
bugüne kadar tanıdık da adam şimdi yeni yeni.
Ben biraz daha konuşursam gerçekten siz bana diyeceksiniz ki telefonu çıkardın. Aynı mevzu. Aynı mevzu.
Hayır abi, Temmuz'da İçişleri Bakanı Süleyman Soylu dedi ki öyle bir düzelecek ki dedi ekonomi, gidişat vesaire her şey.
Abi ben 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 vardır. Evet.
Bütün Avrupa kıskanacak dedi. Ne oldu abi?
Ne oldu?
Ama şimdi iki üç ay iki üç ay sonra yine konuşuruz.
Temmuz'da da aynı şey dendi. Geçen sene de aynı şey dendi. Ne oldu?
iki üç ay sonra.
Fark etmez, biz buradayız abi. Biz, biz
Abi bak bak
Zengin
yine sorarız.
ben sana sana diyeyim.
düzeldi abi. Zengin düzeldi. Fakir fakirleşti. Halkımız aç. Samimi söylüyorum bak.
Peki abi bir şey söyleyeceğim.
Ha düzeldi. Düzelen ne biliyor musun? Zenginin parası zenginin düzeni. Zengin kademeleşiyor. Bizim elektrik otuz liralık elektriği üç yüz liraya bu ay veriyor. üç yüz liranın da faiziyle katlıyor. beş yüz lira bir dahaki ay bize tekrar fatura ödetiyor.
Peki abi vatandaşı yine
Nasıl soyarsın vatandaşı? Faturayla soyarsın garibanı.
anladım abi.
Alışverişle soyarsın, vergiyle soyarsın. Zengini soyamazsın öyle. Fakiri soyarsın ama.
Abi diyor ki üç ay sonra düzelecek diyor.
A- abiye göre düzelir.
Acaba şey dün Birleşik Arap Emirlikleri ile görüştüler ki Birleşik Arap Emirlikleri biliyorsunuz on beş Temmuz'un on beş Temmuz darbe girişiminin, bir dakika abi.
Haberi var mı? Abinin haberi var mı Araplardan?
on beş Temmuz darbe girişiminin finansörü dendi ve şerefsiz dendi Birleşik Arap Emirlikleri'ne ve dün el sıkıştı.
Aynen öyle.
Acaba B A E, Birleşik Arap Emirlikleri mi ekonomiyi düzeltecek, Türkiye'ye para sıcak getirecek? Buna mı güveniyorsunuz?
Yok abi.
Buna, buna güvenmek doğru mu peki?
Evet, evet güveniyor, güveniyor.
Dün şerefsiz dediğiniz Birleşik Arap Emirlikleri'nden para dilenmek, ülkede gelsin onun parasıyla günü kurtarmak için kime?
Ama dilenmek, dilenmek değil. Herkes ona saygı duyuyor. Bizim Cumhurbaşkanımıza.
Biz ondan bahsetmiyoruz. Birleşik Arap Emirlikleri'ne gitti Cumhurbaşkanı, onu soruyoruz.
Abi Arap Emirlikleri senden bir şey almadan bir kuruş yatırım yapmaz. Senden alır. Ülke şu anda en ucuz ülke.
Peki buna yaslamak, ki sırtını buna
Bana bak abi bak ben ben
Değil, değil, değil abi.
yaslamak doğru mudur abi?
Başkası gelip ülkemizde satın alıp da bizi satın alıp da para kazanıyorsa biz bizim değilizdir abi.
Ya bu ekonomi biraz düzelse de neye yarar? Tam olarak düzelir mi yani?
Bize yaramaz abi. Abi yok. Vatandaş, köylü, ekip biçmediği, üretim olmadığı sürece düzelemeyiz. Ekmek lazım, üretmek lazım. Kendi ürettiğimizi yiyebiliyorsak kazanırız. Köylü üretmediği sürece para kazanamayacak. Çiftçi kazanamayacak. Ne yapacağız? Dışarıdan getireceğiz. Sen ben getirebiliyor muyuz? Yok. Bakan evladı getiriyor dışarıdan.
ben üç aydır soğan ekmek yerim. Vallahi üç bin aylık alıyordum. Bunu getirdi. Üstüne zam, şeyli zam yapmazdan getirdi gene dört bin iki yüz elli. Benim çocuğumla beraber gittim gezmeye. Ayrı çocuğun bisikletini gördü. Dedi bana de baba bundan al dedi. Bisikletin yanından geçen çağı dedi ki beni al dedi. Alamadım. Bana ne dedi biliyorsun? Bana dedi ki sen ey baba değilsin dedi. Dedi o sözü biliyorsun mu? Ey baba değilsin dedi.
Bir çocuk babasına bunu...
He. dört yaşındaki çocuk bana geldi dedi ki sen ey baba değilsin. Bir aydır ki benim kız çocuğum, bir tane kız çocuğum bana yakınlaşmıyor. Allah'a andolsun bana yakınlaşmıyor. Eğer diyelim ki kızım gel hele buraya. Diyor ki sen ey baba değilsin. Dediği sözün manası biliyorsun mu?
Bugün de söz ettim patronundan, dedim ki benim bu şeyimi artır, ben de bir çocuğuma güzel canıma bakayım. Dedi ki çalışayım bu kıymete çalışacaksın, çalışmıyorsun seni çıkar diyelim işte. Diye işten gel yerim. Çıkarttı. Benim patronum bir ay bir ayda yüz bin kazanıyor. Bu haksız mıdır, haksız değil mi? Getirip bana bir beş bini para verse de ben de çocuğuma o sözü dedirttirmesin. O zaman kimliğim yok.
Sen nerelisin amca abi?
Ben Ahıskalıyım.
Sen
Ahıskalı,
Türk.
Ahıskalısın. Biz Türkiye'de doğduğumuz, büyüdüğümüz için bizim karnımız doymuyor.
Ahıskalı.
Sen Ahıskal'dan geldin, karnın doymasını istiyor.
Osmanlı Türk'üm, Osmanlı Türk. O
Biz Türkiye'de çocukluğumuz burada geçti, bizim karnımız doymuyor. Şimdi bak Suriyeliler, bak
Osmanlı Türk'üm.
Anladım abi.
yatıyorlar orada cıvıl cıvıl. Para geliyor, Tayyip Baba yağdırıyor.
Osmanlı Türk'üm.
Yok a-
Benim babam, dede babam burada ölmüştür.
Ya tamam, sen de bizdensin. Sen de bizdensin, doğru.
anladım anladım abi. O da öyle
Ona
Burada böyle
diyor.
katılıyoruz. Ama biz burada doğduk, büyüdük. Biz burada karnımız doymuyor.
Ha bu yazık ne yapsın?
Anladın? Kime oy verdin peki?
Ha bu yazıklar ne
Sana soruyorum.
Yok kullanmamış abi.
yapsın? Ben ben vardır ya.
Ki kimliği yokmuş o zaman.
Ben evlendim.
Bundan sonra kullanacak.
Bundan sonra oy kullanacağım mı?
Ben bun şey
Peki abi bir şey soracağım. Bir dakika abi. Bundan sonra oy kullanacağım.
neyi?
Oy oy. Seçime gideceksin diyorum değil mi? Oy Kime oy vereceksin?
Ha, seçime gideceğim. Onu inşallah diğer orada seçimde şey diyorum.
Karar vermedim. Tamam abi.
Evet.